Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bir tane falımız var. Ee, şimdi bu falı kendiniz için, eşiniz için, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri için tutabilirsiniz. Ben açıp bakacağım. İçinde çok net göstermeye çalışacağım size. Ee, bakalım neler çıkacak. Ee, dediğim gibi bu enerjiyle alakalı aynı birini çok düşünüp karşımıza çıkması gibi ya da o kişinin bizi araması gibi. Ee, bu ve bunun gibi yüzlerce videom var kanalımda. Özellikle ikili fincanlar. Onlardan birini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Ee, kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim bu arada. Ee, şimdi ben falımıza bir bakacağım. Açacağım hemen. Bakalım neler çıkacak falımızda. Şimdi biraz böyle karanlık bir çekim oluyor. Çok e, içi gözükmüyor bu fincanlarda maalesef ama e, aslında e, içinizde şöyle bir karamsarlıkla başlayabilirsiniz ama çok hızlı dağılacak bu karamsarlığınız. Etrafı tamamen aydınlık çünkü. Şöyle görebiliyorsunuzdur umarım. E, ve bu yılla ilgili çok fazla büyük e, kararlar alacağınız bir yıl diyebilirim. Şimdi şöyle hane kısmına bakınca şurada bir ayak var. Farkında mısınız? Şöyle bir bot gibi, çizme gibi ayak çıkmış çok bariz bir şekilde. Ee, ve ayak ters şekilde duruyor. Yani e, hayatınızla ilgili çok büyük kararlar alacaksınız ama geçmiş ve şimdiden sonrası, iki bin yirmi birden sonrası belki de e, çok daha farklı olacak. Çok daha değişik olacak sizin için. İlişkinizle ilgili çok büyük kararlar alabilirsiniz. İşte ani bir ayrılma, aniden bir belki de başka bir şekilde bundan sonra ilerlemesini isteyebilirsiniz. İşinizle ilgili çok e, belki nasıl diyeyim, e, belki sektör değiştirmek isteyebilirsiniz, iş değiştirmek isteyebilirsiniz. Ama kötü anlamda değil, bu size iyi gelecek. Yani aniden bir şeyleri değiştireceksiniz ve çok baskın bir şekilde e, isteyeceksiniz, gerekeni yapacaksınız ve böyle ayak basacaksınız, yapacaksınız gibi böyle büyük kararlar ve adımlar var böyle. Resmen e, ayak basacaksınız farklı kararlarla ve onları hayata geçirerek güç çıktı. Ee, ama işte ters çıkmasının nedeni de işte böyle farklılaşmak. Hani böyle bir şey isterseniz olası bir şeydir ama bu biraz radikal kararlar, biraz değiştirmek, düzeni değiştirmek gibi kararlar çıktı. Ee, bakalım başka neler var. Şimdi şurada aslında bir insan var bakın. Böyle bir insan önünde bir böyle e, kocaman bir kalp bu. Aslında görebiliyor musunuz kameradan tam olarak? Şöyle bir kalbi e, kucağında taşıyor. Yani böyle hani böyle birine kucak dolusu bir sevgi vereceksiniz. Böyle çok büyük bir aşk yaşayabilirsiniz. Böyle hani e, eğer ki aşık değilseniz, kalbinizde biri yoksa e, çok büyük bir aşk yakalayabilirsiniz. Böyle kalbiniz kocaman olacak aşktan, sevgiden. Bir aşk da çıktı burada aslında. Ya da böyle var olan sevginiz daha da büyüyebilir. İlginiz, sevginiz, ilişkinize olan bağlılığınız daha da artabilir böyle. Kocaman bir yürek çıktı.
Yüreğinizi böyle elinize taşıyorsunuz, sığmıyor sanki içinize. Hani aşk öyledir ya, kalbiniz sanki yuvasından çıkacak gibi böyle içinize sığmaz hiçbir şey, böyle dışarıya taşar gibi bir duygu olur. Bence bu oluşmuş. Da bence büyük bir aşk sizleri bekliyor diyebilirim. Ee, onun haricinde bakalım neler çıkmış. Şöyle bir. Şimdi e, hayatınızla ilgili e, bakın burada bir konuda böyle boynunu aşağıya e, indirmiş, böyle pişman olan bir insan tavrı var. E, karşınızda da bir insan, yani size hata yapmış, size böyle bir yanlış yapmış bir insan gelip sizden özür dileyebilir. Böyle artık hani ben sana geçmişte böyle bir şey yaptım ama çok pişmanım. Hani insanlar bazen e, farkındalıkları artar, gerçekten de böyle e, yaptığı hataları farkına varır ve pişman olur. Yaparken insan anlamaz ama bu sizinle alakalı da olabilir. Şöyle eski yıllarda belki yaptığınız hatalar varsa herhangi biriyle ilgili, işinizle ilgili, bir, bir kişiyle ilgili ama böyle e, pişman olacaksınız belki de. Ya ben nasıl yaptım böyle bir şey? Hani çünkü farkındalık öyle bir şeydir ya, değişim öyle bir şeydir. Değişeceksiniz belki de bu yıl içerisinde. Karşı tarafın bunu açık yüreklilikle söyleyebilirsiniz de. Hani bu kötü bir konuşma olmayacak ikili arasında. Hatayı, yanlışı, istemeden yaptığı yanlışı bir kişi diğerine dile getirecek. Ve sanki böyle iki kişi arasında bir uzlaşma olacak. İşte siz hayatınıza göre yorumlayın. Eğer ki gerçekten farkına varmadan birine hata yapan kişiyseniz belki bunu dile getirip bu aranızdaki diyalog e, güzelleşecek, değişecek ya da karşı taraf size bir hatada bulunduysa, bir, bir, bir sıkıntı, bir problem, yanlışlıkla bir eşeklik yaptıysa dile getirecek ve uzlaşacaksınız gibi çıktı. Ee, şurada bakın böyle çok hızlı gelen bir e, kuş var. Hızlı bir haberiniz gelecek ve böyle sanki e, size bu haberi yollayan şöyle bir bakın böyle burnu sivri bir insandan haber gelecek. Bu işle ilgili bir görüşme yaptıysanız böyle burnu sivri, biraz karakteristik bir burnu olan ya da diyeyim biriyle bir iş görüşmesi yaptıysanız ondan çok hızlı bir haber alabilirsiniz. Beklediğiniz bir insan varsa öyle hani haber beklediğiniz ondan, ondan çok hızlı böyle hemen e, yılın başında belki bir haber alacaksınız ama bu sizin için güzel bir haber olacak. Eğer iş görüşmesi yaptıysanız olumlu bir haber olabilir. Bu karşı taraftan bir haber bekliyorsanız o da hani her neyse beklediğiniz olumlu bir cevap gelecekmiş gibi sevindirecek sizi sanki. E, sanki böyle biraz korku, biraz endişe bir şey var içinizde sanki. Hani böyle ya olmazsa, ya güzel olmazsa, ya bir şeyler yolunda gitmezse endişesiyle girip ama sanki böyle bir anda her şey sizin için daha güzel olacak. Çok çok baskın bir şekilde böyle ayak çıktı. Yani e, yani bu belki de bu fincanın e, ana teması değişim. Hayatınızda büyük değişimleri sizin istediğiniz şekilde yaptığınız bir yıl olacak. Size iyi gelecek, güçlenmek çıkmış gibi burada. Çok bariz bir şekilde ayak var. Şimdi burada çantasını takmış, bakın sırtına giden bir insan var. Bir konuda böyle bir eğitim için, iş için, belki de gezmek için bir dönem böyle uzaklaşacaksınız bulunduğunuz yerden ve bu size çok iyi gelecek. Bazıları için de şöyle bir şey olabilir. Mutsuz olduğu, onu mutsuz eden bir ilişkiden eşyalarını toplayıp gitmek olarak da olabilir.
Hani böyle e, çantanızı toplayıp gideceksiniz. Bu size inanılmaz iyi gelecek. E, ilk başta böyle zorlanacakmış gibisiniz. Böyle bakın önünüzde büyük bir dağ gibi çıkmış. Hani böyle gözünüzde büyüyecek. Eğitim için bir yere gidebilirsiniz. İşte iş için bir yere gidebilirsiniz. Eşyalarınızı toplayıp taşınmak zorunda kalabilirsiniz. İlk başta böyle gözünüzde büyür. Ya acaba oralarda yapabilir miyim? Ya da işte bir kişiden ayrılmak, bir arkadaştan artık böyle sizi beslemeyen, mutsuz eden birinden uzaklaşmak olabilir. İlk başta gözünüzde büyür, onsuz yaşayamam, buralardan ayrı yapamam gibi düşündüğünüz bir şey olacak. Ama o size o kadar iyi gelecek ki çantanızı toplayıp gideceksiniz. İlk başta gözünüzde büyüyen şey sonradan size çok güzel gelecek. Ee, size büyük bir güç getirecek. Böyle ayakta ve güçlüsünüz, dimdik duracaksınız gibi çıkmış. Ee, işinizle ya da e, bir, bir konuda bakın böyle bir, iki, üç tane e, şey gelmiş. E, üç yol çıkmış. Bazen böyle hani ikilemde kalırız ya. Sizin e, işinizle ilgili özellikle çalışan biriyseniz bir dönem çalışma hayatınızda böyle e, üç şey arasında kalacaksınız. Hani böyle ya maaştan memnunum ama işte e, yol uzak ama arkadaşları iyi. Hani böyle hep böyle bir bir şeye gideceksiniz, muhasebeye gideceksiniz iş hayatınızda. Yani böyle hep bir e, işte belki de parası tatmin etmiyor, arkadaşlarla çok iyi anlaştığınız için oraya gidiyorsunuz, işte evinize yakın diye gidiyorsunuz ama aslında para ve ortam sizi sarmıyor gibi gibi böyle bir bir konuda karar vermeniz gereken bir durum olacak. Hani e, aslında böyle tam dört dörtlük oturmuyor kafama, her şey istediğim gibi değil ama işte belki de sadece bir şey beni tutuyor dediğiniz konular var. E, bu konuyla ilgili de böyle iş hayatında yine bir karar vereceksiniz. Bakın böyle temiz, tertemizsiniz. Böyle bir sıkıntı, bir stresin içerisinde tertemiz bir düşünce içine gireceksiniz ve doğru kararı vereceksiniz. Hani bazen hayat tek bir şeye tutunmak değildir. Hayatta tüm olasılıkların, güzel olasılıkların olabileceğine inanırsanız ve kalkıp kafanızı kaldırırsanız bunun değişimini yapabilirsiniz. Belki şeyin farkına varacaksınız. Ya ben bu işe gidiyorum ama sırf bana yakın diye gidiyorum ama varsın biraz uzak olsun ya da yine yakın iş bulabilirim ama beni daha mutlu eden, daha çok maddi olarak tatmin eden bir iş olabilir diyeceksiniz. Yani böyle bir vizyonlu bir değişiklik. <laughs> Bu, bence bu falın gerçekten ana teması şey, değişim. Artık gerçekten böyle hani daha böyle ileriyi görebilecek bir kişiymişsiniz gibi düşünüyorum. Hani bu, bu fala arkadaşıma bakıyorsam derim yani hani kesinlikle sen değişiyorsun ve e, farklılaşıyorsun ve değişim iyi yönde. Hani olumsuz değil, gelişmek anlamında gibi çıkmış. Her konuda böyle bir e, farklılaşmak isteyeceksiniz ve e, doğru kararlar çıkmış. İçiniz bir karamsar gibi, bir böyle acaba diye korku, karamsar da demeyelim ama endişeyle başladığınız bir yılda çok güzel adımlar atacaksınız. Bakın gittikçe açılıyor aslında şu içinizdeki o e, karamsar duygular. İşte yaşanmışlıklar oldukça bence e, cesaretiniz artacak. Daha da böyle güzelleşecek gibi çıkmış. E, bakalım başka tabağımıza bakalım bir de. Tabakta neler çıkmış?
Şimdi tabağımıza bakalım. Bazen tabakta daha da çok şey çıkabiliyor. Evet bakın bak, bakın böyle bir e, ağaç çıktı ve hayaller gibi. E, iş yerinde çalışanlar için gerçekten böyle güzel adımların atacağı ama kesinlikle bir değişim var. İş değişikliği olabilir, terfi alabilirsiniz, belki de sektör değiştirebilirsiniz ama böyle hayallerinizin peşinde gideceksiniz ve biraz size iyi gelecek bu. Ee, şöyle şurada sürekli böyle hani e, birbirlerine böyle ellerini vermiş, kenetlemiş insanlar var sanki. Aile içerisinde herhangi bir konuda e, bir şey yaşanabilir ama ailece kenetleneceksiniz. Ailenin değeri, hani anlamı, vurgusu artabilir. Sizinle ilgili bir konuda ya da ailenizden biriyle ilgili bir konuda böyle kenetlenme çıkmış. E, Kendinizi aile içerisinde daha huzurlu bulabilirsiniz. Hani e, ya iyi ki var ailem, aile olmak başka bir şey dediğiniz olacak. Böyle ailesel olarak bir kenetlenme çıkmış. Belki de yuva kurmak anlamına da gelebilir bu. Bekarlar için, yalnızlar için, evlenmeyi düşünenler için bir hani böyle bir evlilik ve yuva olabilir. Bir kenetlenme çıkmış çünkü. Var olan ilişkinizde bir evlenme kararı alabilirsiniz gibi. Bakalım başka neler çıkmış. Şurada yalnız bakın şöyle süpürgesine binmiş bir cadı da var. İş hayatında ya da böyle etrafınızda süpürgeli bir cadı. Hani böyle huzurunuzu kaçıran, kaçırmak isteyen bir kişi böyle etrafınızda dolaşırken bakın şurada biri e, süpürgesi de var. Binmiş süpürgesine. Karşısına dimdik duracaksınız. Bakın karşısına dimdik durmuşsunuz. Size yanlışlık, hata bile bile cadılık yapan, hani böyle haksızlık yapan biri varsa iş ortamında ya da etrafınızda o kişiye kesinlikle karşısına duracaksınız ve artık onun bu hataları yapmasına, sizi üzmesine, kırmasına ya da rencide etmesine, her ne yapıyorsa bunu yapmasına izin vermeyeceksiniz. Ya ben bu falı güç <laughs> olarak ilan ediyorum şu an. Gerçekten güçlenme ve değişim yılı. İnşallah öyle olsun. Hani hak, güçlü olursanız, doğru kararlar verirseniz zaten hayat böyle bir şeydir. Ee, sizin ver, attığınız adımlarla, sizin verdiğiniz tepkilerle değişir, sonuçlar elde edilir ve hayatınız sizin o şekilde e, şekillenir. O yüzden e, umarım güzel şeyler yapabilirsiniz. Şimdi şurada bir de bir kadın var gibi. Şurada böyle bakın şöyle e, göbeği çıkmış ve oturuyor, yorulmuş. Yorulmuş bir kadın derken bu hani böyle ya yaş almış, yaşı biraz ileride bir kadın ya da uzun yıllar bu hamileliği beklemiş, yorulmuş ve ama bu bebek haberi gelecek. Bakın şöyle oturmuş, yorulmuş gibi göbeği de çıkmış bir kadın var burada. E, bir bebek haberi ama dediğim gibi etrafınızdan yaşı biraz e, büyük biri olabilir hani ya da uzun yıllardır bebek beklediği için yorgun. Bu bebeğin haberini bekleyen bir kadının e, hamileliği çıkmış ve oturmuş, çok e, kendini koruyup kollayacak herhalde. Belki de biraz korku yaşayacak, hani ona bir şey olmasın diye uzun yıllar sonra hamile kaldığı için olabilir. Hiçbir şey olmayacak ama bir bebek haberi çıkmış aileden birine.
Sizlere ya da aileden çok yakınınızdan birine çıkmış yalnız. İnşallah hayırlısı olur. Bu falda bence bunlar çıktı. Hani yani bu falın anlamı ne derseniz bence kesinlikle güç ve değişimdi. Ee, inşallah hayatınızdaki olumsuz şeyleri değiştirebildiğiniz olur. Bence değişim her zaman gerekir. Değişmeyen tek şey hani e, değişimin kendisidir diye bir şey vardır ya. Hani her her yıl bence değişmeliyiz. Her yıl böyle kendimize bir artı katmalıyız. Her yıl bir hedefimiz olmalı. Ee, iyi bir evlilik için, iyi bir yuva için, iyi bir ilişki için önce bizim iyi olmamız gerekiyor. O yüzden kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Hep böyle varlıklı, hep böyle güçlü, hep böyle e, işte eğitimli ya da işte böyle kendini geliştirmiş insanlar vesaire. Hani artıları çok olan insanları istiyoruz hayatımızda. O zaman hayatınızda kendinize ilk önce artılar koyun. Çünkü hayatta her şey dengi dengine. Sizin artılarınız çok olduğunuzda zaten denginizi bulacaksınız. Artıları, donanımları artılmış biriyle birlikte olabilirsiniz. Bence insanın hayatına yapabileceği en büyük yatırım kendine olmalı. İlk önce kendinize yatırım yapmalısınız. Kendinizi geliştirmek için uğraşın. Yıl içerisinde o kadar çok şey değişebilir ki. Onlarca kitap okursanız vizyonunuz gelişebilir. Bir kursa yazılırsanız o konuda uzmanlaşabilirsiniz. İş değişikliği, sektör değişikliği yapmak isterseniz belki bir yıl zorlanabilirsiniz ama sonrasında sizin için çok iyi gelebilir. Bir yıl dediğimiz göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Bakın bir yıl geçti, bitti, gitti bile. İşte siz bir hedef, bir amaç edinin ve bunun için çabalayın. Ve emin olun eninde sonunda kavuşacaksınız istediğiniz hedefinize. Yani hiç yaklaşam, e, tamamen elde edemeseniz bile çok yaklaşmış olacaksınız. Bir sürü artılar katmış olacaksınız kendinize. Bence işte bu falda çıktığı gibi inşallah bu e, değişimlerin e, yılı olur sizin için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.